Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarımız, sizler için 2021 Kasım ayı için açılım yapıyoruz arkadaşlar. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Arkadaşlar genel açılım olduğu için siz hepiniz size ait olan gündeminiz nedirse, sizi ilgilendiren mevzu nedirse ona göre açılımı değerlendirin lütfen. Ben ilişki, özel hayat, iş, finans her şeye az az dokunmaya çalışacağım. Siz de kendi durumunuza göre kağıt haçını değerlendirin. Evet. Evet. Uçtu kartlarımız. Siz nereye böyle? Nereye acele ediyorsunuz? Nereye koşuyorsunuz arkadaşlar? Niye sabırsızsınız? Niye sizin kartlarınız böyle? 12 tane video çektik. Bu 12. Ve inanın bir tek sizin kartlarınız böyle uçtu, dağıldı. Hava grubu arkadaşlarımız gördüğünüz gibi kartlarınız da havada uçuşuyor. <laughs> Evet kovalarımız. Bakalım. Kovalarımız Kasım 2021. Kovalar. Merkez enerjimiz. Etki. Yakın geçmişten olmuş. Kalbinizde ne var? Aklınızda ne var? Kasım ayında ne olacak? Sizin çevreye karşı duruşunuz, çevre size karşı, umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz veya korkularınız. Kasım ayını neyle bitireceksiniz sevgili kovalar? Şimdi bir stabil duruş var burada arkadaşlar. Toprak grubundan insanlar olabilir. Oğlak, Başak, Boğa veya bildiğiniz fren arkadaş yerinden kıpırdamıyor. Geciken durum. Yavaşlayan bir durumunuz da olabilir. Stabil bir durumunuz olabilir. Ama belki de bir şey, bir hız kazansın istiyorsunuz. Ama şimdilik durağanlık var. Şimdi merkez enerjiniz nedir? Büyücü. Büyücü karizmatik bir insandır. Erkektir. İstediğini insanlara yaptıran bir arkadaştır. İnsanları manipüle etmeyi seven birisidir. Onun istediği gibi olacak her şey. Böyle istiyor bu insan ve böyle de yönlendirecek herkesi. Hiç kimse de onun verdiği kararlara müdahale edemiyor. Çünkü neden? Bu arkadaş ne yapıp eder? Hep kendi istediğini yaptıracak. Onun istediği gibi olacak her şey. Evet, çok güçlü, kuvvetli birisidir. Elinde her türlü elementler var.
Büyücüde hava var, su var, ateş var, toprak var. Bakın burada kılıç, değnek, kupa, tılsım, her şey var bu büyücünün elinde. Onun için o istediği şekilde istediği durumu, insanı kendine fayda edecek şekilde kendi tarafına çekebilir. Etki nedir? Dünya kartı. Dünya bizden uzakta, mesafede olan durumlardır, ilişkilerdir, insanlardır, yurt dışı işleridir, başka şehirlerdir, başka ülkelerdir, internet üzerinden olan olaylardır veya bir döngünün bitmesidir, kapanmasıdır. Bir döngü bitiyor. Şimdi sanırım doğru anlattım. Umarım doğru anlattım. Bu ermiş niye dönmüş onu anlayamadım. Öyle mi koymuştum? Şimdi tamam arkadaşlar. Şimdi ben bu iki kartın yerini karıştırdım sanırım. Emin değilim. Videoda durduramam. Şimdi kartlar çekildi. Onun için anlatıyorum şimdi her türlü durumu. Etki. Ya bu dünyadır, bu tamamlamadır, bir bitiştir ama olumlu bitiştir. Bir şey sonlandırıyorsunuz. Olumlu bir şekilde sonuç alıyorsunuz. Artık yeni bir düzene, yeni bir döngüye geçiyorsunuz. Kalbinizde ne var? Şimdi burada bir karışıklık oldu. Bu kartların ikisinin yerini ben karıştırmış gibi hissediyorum nedense ama yine de söylüyorum. Eğer doğru anlattıysam merkez enerjinizi, etkiyi şimdiye kadar söylediklerim geçerlidir. Yerlerini karıştırdıysam burada söylediklerimi içinizde yaşıyorsunuz, öyle düşünün. Yine de bir kısa üzerinden geçeceğim. Kalbinizde yalnızlık var. Ermiş, yol arıyoruz. Yolumuzu kaybetmiş durumdayız. Elimizde fener var. Çevremizde kim olursa olsun hep kendimizi yalnız hissediyoruz. Kadınlarımız sizin kalbinizde böyle bir yalnız başına yaşayan bir erkek olabilir. Kalbinizdedir bu insan. Onunla bir iletişime geçmek için, onunla bir yol bulmak için, bir yolculuğa çıkmak için, başlamak için bir ışık lazım. Bir ışık lazım size. Bazılarınız manevi olarak ve ruhsal olarak büyüyebilirsiniz. Dahilen büyüyebilirsiniz. Ya da içinizde bir yolculuk var. Ama daha çok bu bir yalnızlıktır. Şimdi dediğim gibi eğer merkezde buyduysa etki eden aşağıda saydığım şeyler burası için geçerlidir. Yalnızlık, yolculuk, yol arama, ışık arama, ermiş, büyüme, Yükselme manevi olarak. Kalbinizde bir döngü bitiyor, tamamlanıyor. Yeni bir döngüye geçiyorsunuz. Tamamlanıyorsunuz artık, ruhsal olarak da büyüyorsunuz. Yani artık bakın bence böyleydi kartlar. Yine de siz daha iyi biliyorsunuz. Şimdi videonun başına baktığımızda anlayacağız. Belki de doğru anlatmıştım başından. Yine de ben söyleyeyim karışıklık olmasın diye. Yakın geçmişten olmuş. Zaten kartlarınızın uçmasından belliydi bir şeylerin karışacağı. Arkadaşlar karıştırırken onun için oluyor böyle şeyler. Bir karmaşık durumunuz var sizin. Yakın geçmişten olmuş. İkilem var burada görüyorsunuz. İki kılıç var, çıkmaz bir durum var. İçe dönüklük var. Kendi kendimize içimize dönüyoruz. Yollar arıyoruz. Bir çıkmazda hissediyoruz kendimizi. Ya da bir durum yaranıyor. Bu durumun içinden nasıl çıkacağımızı düşünüyoruz. Aklınızda ne var? Kupa kraliçesi var. Sevdiğiniz kadındır bu. Bazılarınıza kadınlar bu siz kendinizsiniz. Duygusallığınız, anneliğiniz, anlayışlı tavrınız, herkese sevgiyle yanaşmak. Erkekler bu sizin aklınızda böyle bir kadın olabilir. Eşinizdir, sevdiğiniz kadındır. Su grubundan yengeç, akrep, balık da olabilir. Yumuşak kalpli, anlayışlı, sevecen bir kadın var aklınızda. Gidişatta ne var? Değnek kralı var. Değnek kralı da ateş gruplarından bir insan olabilir. Aslan, koç, yay erkektir bu. Ya da aktif, hareketli, çalışkan, ne istediğini bilen bir insan var. Erkekler daha aktif olacaklar işlerinde, güçlerinde. Kadınlar, sizin de gündeminizde böyle bir erkek olacak ve kader çarkı. Bazılarınız için bu bir döngüdür. Yaşadığınız şeyleri tekrar tekrar yaşıyorsunuz. Bazılarınız için kaderiniz dönüyor. Bu şansı kaçırmamanız lazım. Onun için gözünüzü dört açın arkadaşlar. Karşınıza birisi çıkacaksa kaçırmayın bu durumu derim ben size. Çünkü kader çarkı hep böyle döndüğü için normalde derler ki evet şansın döndü, aldın yürüdün, evet olabilir ama o şansı görebilirsen, değerlendirebilirsen o şans senindir. Çünkü çark yerinde durmuyor, sürekli dönüyor ve şanslı dönem geldiği gibi şanssız olan dönemler de geliyor. Onun için sizin ne yapmanız lazım? Bu şansı kaçırmamanız lazım. Evet, şanslı döneminizdesiniz. Yeter ki o şansı görün, değerlendirin. İşle ilgili bir durumunuz varsa evet, tüm olayları, durumları zaten merkez enerjiniz büyücü olduğu için tüm durumları, olayları kendi elinize alabilirsiniz. Çok aktif, çok hareketli, çok güçlü bir konuma gelebilirsiniz iş yerinde. Yurt dışından teklifleriniz olabilir.
Başka şehirlerden veya internet üzerinden bir durumunuz olabilir ve bu sizin için çok şanslı gelecek. İlişki durumuysa dediğim gibi zaten burada çiftler de var. Bakın burada kupa kralıyla kupa kraliçesi var. Ama nedense uzaktalar birbirinden. Arada da bir tane değnek kralı var. Şimdi sizin çevreye karşı duruşunuz daha duygusal, aktif, daha duygusal, yumuşak kalpli, anlayışlı, sevecen, duygularıyla hareket eden bir insan modunda olacaksınız. Belki de bu erkek başka üçüncü bir insandır. Çünkü bunlar ikisi çift kartlardır, görüyorsunuz. Eş kartlardır bunlar. Aynı enerjide insanlardır. Bu biraz farklı bir enerjide insandır. Biraz derken değnek kralıdır o sonuçta. Bunlar su. Ama dediğim gibi uzakta, birbirlerinden uzaktalar. Yakın olsalardı daha iyi, daha güzel olurdu da nedense uzak gibi duruyorlar birbirlerine karşı. Erkeklerimiz bu siz kendiniz olacaksınız duygusal olarak. Belki de bazılarınız içkiye heves edeceksiniz. Belki de duygularınızla hareket edeceksiniz. Ama kısmetli bir dönemdesiniz. Bakın burada balıklarınız da var. Kadınlarımız sizin için böyle bir erkeğin etkisi olacak. O erkeğin emosyonel ruh hali size yansıyacak, sizi etkileyecek. Sizin de tavrınız ona göre olacak. Yani bu insan sizinle nasıl iletişimdeyse, size nasıl bir sizde emosyonel bir ruh hali yaratıyorsa sizin de hayatınızı bu ayda bu erkeği etkileyecek ya da iki tane erkek olacak burada. İkisinin arasında kalabilirsiniz. Bakın burada ikileminiz var. Burada da iki tane erkek var. Çevre size karşı nasıl olacak? Şimdi erkekler burada görüyorsunuz ki 9 kılıç arasında böyle kabuslar içinde vicdan yapan, küsen, korkan, üzülen, yani kafasını gereksiz şeylerle dolduran, kabuslar içinde uyanan bir kadın var. Bu kadın bilmiyorum kimdir. Yani çevrenizdeki insanlar korkabilirler. Sizin onları üzeceğinizden korkabilirler. Kendilerini gereksiz yere doldurabilirler. Düşünceler, negatif düşüncelerle kendilerini doldurabilirler. Sizinle ilgili iyi düşüncelerde olmayabilirler. Veya sizin onlara karşı tavırlarınız onları korkutabilir, ürkütebilir, rahatsız edebilir, düşündürebilir. Kadınlar, sizin de çevrenizde böyle bir kadın olabilir. Ya da bu sizin çevreden nedense siz bir tehlike görüyorsunuz. Sanki çevrede birileri var.
Sizin için tehlikeli gibi görebilirsiniz o insanı. Ya da korkular içinde birisi var, bir korkular içinde, bir kabuslar içinde. Ya da size tavırları öyle yansıyacak. Nedense 9 kılıç çevreden, çevre size karşı nasıl olacak? Bence çevrenin hiç sizinle işi olmayacak. İnsanlar kendi hallerinde, kendi problemleriyle uğraşıyorlar. Onların hiç sizinle saydıklarım dışında sizinle onların bir iyi ya da kötü anlamda size bir etkileri yok. Onların kendi problemleri var. Erkekler, bir kız varsa, bir kadın varsa böyle aklınızda, çünkü başucunuzda çıkmış, onun gönlünü almaya, belki bir küslük, bir uzaklık, bir ayrılık var. Onun gönlünü almaya çalışıyor olabilirsiniz. Elinizde kupa var ama kız korkuyor, kendini böyle bir kapatmış gibi kabuslar içinde. Kızlarımız sizi de böyle bir erkek gönlünüzü almaya gelebilir. Şimdi gidişata baktığımızda umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz 8 değnek. Aktifliktir, hız kazanmaktır, haberleşmek, telefon trafiği, mesajlaşmak, yazışmak, uçuşlar, hızlı hızlı gidişler, gelişler, görüşler, her şey hızlı bir şekilde olsun istiyoruz, bekliyoruz, beklentimiz var, umut, hayal ediyoruz. Belki birinden haber bekliyorsunuz, belki bir durum var, bir an önce hız kazansın istiyorsunuz. Umutlarınızda bu var, korkularınızda bu aktifliğe, bu heyecana, bu hıza yetişemezsem veya bu haberler gelmezse veya bu iletişim kesilirse veya bu hızlı bir şekilde alıp yürüyen bir durum aniden bir durur, bir duraklama gelirse, bir ara verilirse, neyse artık böyle bir korkularınız olabilir. Belki uzaktan haberler bekliyorsunuz. Gelmezse, bu haberler gelmezse, belki uçuşunuz var, ne bileyim onun için korkuyorsunuz, ya alınmazsa ya iptal edilirse, belki bir yolculuğunuz var ya da birden fazla işiniz var, yetişmeniz gereken, halletmeniz gereken birden fazla işiniz var. Onların hepsini yetiştiremezsem böyle bir korkularınız da olabilir. Umutlarınızı zaten söyledim. Haberleşme, hızlı hareket, aktiflik, trafik, telefon trafiği, mesajlaşma, konuşma, hızlı bir şekilde bir şeyin çözülmesi. Peki bakalım süreç neyle bitecek? Kasım ayı çok da güzel bitiyor, hareketli bitiyor. Hiçbir şeyden korkmayın. Bir tek çevredeki bu kartınız hoşuma gitmedi arkadaşlar. Bir de böyle bu ermiş ama o güzeldir. Orada da bir büyüme var. Kaç tane oldu? 2, 3, 4 tane büyük arkananız var arkadaşlar.
Güzel güçlü arkanalardır bu arada. Neyse şimdi süreç neyle bitiriyorsunuz? Kasım ayını aktiflik var, hareket var, yolculuk var. Değnek şövalyesi hızlı şekilde bir karar almaktır. Biri koştur koştur bir yere gitmektir. Yani yolculuğunuz olabilir. Genç bir enerji var burada. Aktiflik olacak. Size birileri gelebilir. Siz bir yerlere gidebilirsiniz. Bir kart daha çekelim size. Kovalarımız nereye gidiyorlar? Çok da güzel. İki kupaya gidiyorsunuz arkadaşlar. İki kupa karşılıklı anlaşmadır, konuşmadır, haberleşmedir, görüştür, aşk, gönül işleri, duygusallık, partnerlik, iş bile olsa bir partnerliğe doğru gidiyorsunuz. Çok da güzel. Bazılarınız, şimdi bu kart bundan sonra geldiği için bazılarınız bu partnerlikten belki biraz uzaklaşabilirsiniz. Şimdi bakın herkes kendi durumuna göre bir baksın, değerlendirsin. Genel olarak ben şey diye sordum. Nereye gidiyorsunuz? İki kupaya gidiyorsunuz. Demek ki bir partnerliğe doğru gidiyorsunuz. Ama açılım genel olduğu için ve bu sonradan geldiği için bu kart belki de bir partnerlikten uzaklaşıyor olabilirsiniz. Ama bu kötü anlamda değil. İşle güçle alakalı bir yolculuğunuz olabilir. Hızlı bir şekilde bir şeyleri çözmeniz gerekebilir. Ama ne yalan söyleyeyim, daha çok şey gibi düşünüyorum ben. Siz burada çift kartlar olduğu için bakın kartların da zaten renkleri, enerjileri ayrı, aynıdır. Gelin ben sizi böyle bırakayım. Siz bunu screenshot alın. Kendinizde dursun. Bunlara hiç bakmayın. Çift ve güzel aşk, meşk durumları, olayları, anlaşma, iş bile olsa alın size aktiflik, <laughs> haberleşme, yazışma. Evet, güzel bir şekilde Kasım ayını bitireceksiniz arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Partnerliğinizde her şey güzel, rahat, pozitif bir şekilde Kasım ayı sonlansın. İşinizde, gücünüzde, ailenizde her şey istediğiniz gibi olsun sevgili Kova burcu arkadaşlarımız. Evet, lütfen kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, yorumlar yazmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.